Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı karizmatik oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den yepyeni paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, yepyeni fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın.